Gerizekalı.
Kasten Isoldy Game'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben nerede lan?
Bugün sana Minecraft'ın bu adı ne lan bunun? Master Building oynuyoruz arkadaşlar. Yeni serimiz olan Master Building House. Bizim bir sürü yeni serimiz var. Biz mini games'leri çok seviyoruz ama ben dile hiç sevmem. Az önce he dur.
Aha. Evet.
Dur kanka, çeviri açtım mı?
Evet, çeviri açtın mı sen? Ben açmadım, sen bana söylersin diye.
Kanka tamam. Ben çeviriyi açtım şu an.
Arkadaşlar bugün sizlerle... Aha, ejderha. Ejderha, tamam, harika.
Dragon tamam, ejderha yaparız ya.
Arkadaşlar bugün sizlerle Master Building oynuyoruz. Benim building'im çok kötü.
Heh geldi. Ne alalım şimdi ejderha için? Obsidyen.
Ejderha. <laughs>
Yün. Obsidyen alalım.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Sonra kırmızı yün alalım. Beyaz yün alalım. Gri yün alalım.
dişsizin bacakları çıktı. Ve
Dur, tırnak için alalım. Beyaz yeter ya. Sonra şey alalım. Katman kayası alalım.
öncelikle ejderhanın bacaklarını yapalım arkadaşlar.
Acaba ejderha yumurtası var mıdır?
Ejderha. <laughs> Tamam artık ejderha demeyelim, hayvanlara yazık.
Her neyse biz yapmaya başlayalım.
Gecenin öfkesi. Ha.
Şöyle kaç? İki tane tırnağı olsun.
Şöyle biraz daha uzun yapacağım arkadaşlar. Gecenin öfkesinden.
Şöyle.
Ejderha! <laughs>
İki ayaklı iki tırnaklı çok güzel bir ejderhamız varmış.
Ejderha bakmayı çok severiz. Oğlumun ejderhası vardı. Ejderhasını kestim. Oğlum çok mutlu oldu. Ejderha. Arkadaşlar bugün ejderha yapımına bakacağız. Ejderha, ejderha, ejderha. Ha neyse. Arkadaşlar bu arada biz az önce full hide and seek falan oynadık. MCSG neden MCSG girmiyorum arkadaşlar? Güvenemiyorum şimdi. Bok da çıkabilir yani.
Hack çıkıyor ama bok yerine. Ya bok çıksa daha iyi ama hack çıkıyor.
Evet. Bok. Hey. Şimdi ejderhanın kafası neresi olsa anlayamadım. Her neyse burası.
Ejderhanın tek bacağını yaptım ben. Çok güzel yaptım hatta. Bu dediğim ise like atın.
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Ejderha şöyle hemen.
Dur buradan diğerlerine bakabilirim ben buradan belki. Aa, diğerlerine gidemiyorum.
Kendi zekalı direkt. Of, abi ejderhadan çok her şey Pele'de paylançoya benzedi lan bu. <laughs> Arkadaşlar bu arada biraz, biraz değil yani bayağı Türkçe'ye katleterek konuştuğumun farkındayım ama daha zevkli oluyor. Yemin ederim arkadaşlar.
Yemin etmek öldürür.
Şöyle.
Bir tane bacağı, bu çok güzel bacağı var yeminle. Dur, tırnaklarını gri yapalım.
Abi bu ejderha mı kurban mı? Bu da bir
Senin yaptığın boka da benzeyebiliyor.
bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da şöyle kuyruk falan yapalım. Kuyruk şöyle küçülmeye başlıyor. Oh, tövbe tövbe. Vay, hemen şöyle bir gecenin öfkesi, yemin ederim bu gündüzün karanlığa benzedi. Abi gündüzün karanlığı olsa olmaz mı bu?
Değil mi?
Ahmet.
Senin amına koyayım. Ne yaptın sen niye ama?
İki boyutlu bir ejderha. Wey!
Minecraft ama 3 boyut oyunu. Ha ha. Galiba. Yok lan 3 3D.
Atıyor mu? Aa, yeşil onun gözü. Yeşil miydi arkadaşlar?
Obsidian'i ben neden aldım ki şimdi?
Arkadaşlar ejderhalar Berk'in birilerindeki dragonun gözleri yeşil miydi?
Evet. İçi siyahtı. <laughs>
İçi beyaz olacak hali yok ya. Gerizekalı gecenin öfkesi ya. Sikeceğim yapacağınız işin ya amına sokarım. <laughs>
Abi annen gelecek. Sonra odaya basacak.
İki dakika sonra bana.
Ben böyle evde bir şu babam gelirse yalnız bu video çok fena trollenir.
Oho.
Ve şu an kendi babamdan soğudum. Dur.
Abi bunun dişleri efsane ya. Arkadaşlar lütfen ejderhaya benze kaldırın. Hamile bir ejderhaya benzemesi bence ayrı bir zevk değil mi arkadaşlar? Ve bir dakikamız kalmış.
Bir dakika mı?
Arkadaşlar umarım dışarıdaki veletlerin sesi gelmiyordur.
Geliyor bana geliyor.
Salak aynı apartmanda değil miyiz? Ha.
Ama ben
<laughs> Arkadaşlar bir Muhammed efsanesi. Muhammed'i trollemek. Ejderham çok severdim. Ama bir gün o osurdu ve ben ejderhamı dışarı atmak zorunda kaldım. Biz niye böyle velet velet hikayeler atıyoruz? Çünkü biz veletiz. Ha.
sen olabilirsin ama ben değilim.
Kaç yaşın kaç?
18.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun dersen 30 tane kaldığı için kafasını yapıyorum.
Boş. <laughs>
Bir tane pip yapacağım he.
My name is Pipi.
Kafası bacağın üzerinde olacak. Çok güzel oluyor sonra.
Adına da şöyle ufak bir rutuşlar yapalım. Rutuş ettirim uçak. Abi şuraya şöyle bir tane insan yapardım da çok uzun süre kalmadı. Love you. Evet, İngilizcem bu kadar arkadaşlar. Şimdi İngilizcem alay etmeyin. Şöyle son bir saniye kadar yapamadım.
Yapamadım mı?
Yapamadım. Şu anda mikrofona hayvan. Abi neden hep ilk benimki çıkıyor? <laughs>
Kırın lan şunu. Dislike. İnşallah benimki çıkmaz. Aa.
Bu ne lan? Arkadaşlar güzel bir şey olursa evet basacağım da abi ejderha dedi. Bu ejderha ne? Bence fail olur.
İnşallah benimki çıkmaz yarabbi.
What the fuck? Kim oy verdi lan buna? <laughs> Arkadaşlar bir dakika, buradan bakınca ama şimdi. Abi arkadaşlar buradan bakınca ama şimdi olmuyor ki ya.
Yarası oluyor.
Bekle.
Kim patlattı lan?
Adam ejderha yaptırmış, adam gitmiş yara epik.
<laughs> Benimki.
<laughs> Hadi.
Mor ver kanka, mor.
Boom. Ay yazamadım. Boom.
Kırabilir miyim kendiminkileri?
<laughs> Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Tabanca.
Aa ben bunu biliyorum. Bu güzel olmuş arkadaşlar.
Silah. Dur bu. Lol.
Her zombili bir tane oyun vardı. Onun şeyi ateş fırlatıyordu böyle. Bamya fırlatıyordu. Bamya bamya. <laughs> Baby. Abi aa hani mordu, hani şeydi lan yeşildi. Abi yemin ederim benimki daha güzel arkadaşlar şimdi.
Hayır.
Bununla benimkini karşılaştırır mısınız bir arkadaşlar? Allah aşkına.
Tabii ki de bu daha güzel. O zaman puan vermedim.
Abi sadece bunun gözleri ama sadece şu gözler ya, sadece gözler. Bu ne? Abi adam manyak yapmış. Noob Amerika.
Demon Village'deki şeye benziyor.
Ejderha.
Dislike.
Gözleri fırtlamış böyle arkadaşlar. Sen sus önce pataletini düzelt.
Bu kimin?
Bakalım. Yarasa abi, yemin ederim. Sana yemin ederim. Size yemin ederim arkadaşlar.
En güzeli bu, en güzeli bu.
Okey. Kokey. Kokey ben hemen şuradan böyle maplerin dışına bakabilir miyim? Muhammed senin map'i.
Ha?
Senin map'i.
Benim yaptım ha.
Bu ne arkadaşlar?
Oo, en güzeli bu, pardon.
Abi ejderha yapın demiş adam.
Kaplumbağa.
Adam gitmiş şey yapmış, dragon.
Kaplumbağa.
Yok lan dragon dedim ya.
Kaplumbağa.
Adam gitmiş dinozor yapmış. Dino.
Hadi başka adalara gidebiliyorsun. Vazgeçtim. Bu ne lan?
Ah me arkadaşlar is okay. Çünkü yarım kalmış.
Tamam, çok güzel yapmışsın ya. Aferin aferin. Ben sana yeşil verip gidiyorum. Abi nasıl çıkıyorsun sen?
Evet.
Çıkamıyorum. Çıkılmıyor.
Bile. <laughs> Muhammed ben uçuyorum oğlum.
Ben de uçuyorum ama oralara gidemiyorum.
<laughs>
Aa, gidiyorum. Ben tam oradan olmuş.
Arkadaşlar buraya hak eder de burunlu bu ne?
Oo. Ördek lan bu.
<laughs>
Bu burnunu yok et.
Aa yanlışlıkla ses aldım.
Kendisi de yok et.
Yürü git lan, buna amazing vermem ben.
Amazing. Fantazi. <laughs>
Evet şu anda bitti arkadaşlar, bakalım hangisi kazandı.
Tabii ki de benim kazandı.
Lan ikinci oldum lan.
Ben kaçıncıyım?
Abi ikinci oldum ya.
Ben de İngiltere bu. Hadi gel bir atalım.
<laughs> Arkadaşlar biz hemen başlayıp hemen geliyoruz.
Ben hemen video tutturuyorum, birleştiririm orada. Başlayın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 10 ne diyor? Ne oldu?
Seni partiye davet ettim. Hani 3, 2, 1.
Nasıl kabul edeceğim?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur, dur bir.
Bugün
Çevreyi açtın mı? Onu söylesen bana.
Master Building'in part 2'siyle karşınızdayım. Bakalım ne çıkacak? Pizza.
Pizza.
Oley.
Tamam.
Pizzamız çıktı. Pizza.
Açmamıza gerek kalmadı.
Aa.
Dur.
What the fuck. Her neyse arkadaşlar.
Sucuk için şunları alalım.
Bugün part 2 ile karşınızdayız.
Biber için şunları alalım.
Yani part 2 benim part arkadaşlar.
Zeytin için şunları alalım. Etrafındaki şeyler için turuncuyu yok mu? Turuncuyu alalım. Dur kastı.
Diğer bölümde karşınızdayım
Sarıyı alalım. İçindeki kaşarlar için.
<laughs> arkadaşlar.
Başka ne yapabilirim?
<laughs>
Bir tane pizzacı motoru yapayım. Yok kalsın. Etrafına da şunları koyalım. Tamam yaptım ya. Çok oldu.
Yuvarlığa benzemesi için şöyle bir.
Oha.
Evet, yuvarlığa benziyordu. Yemin ederim insan yüzü. Face yap deseler yemin ederim Face'e daha çok benzeyecek.
Oğlum bu ne?
Evet, Mevledem'e partiye katılmayı kabul ettin mi?
Hayır.
Love Kürt.
Ne? Nasıl kabul edeceğim lan? Neyse ben başlayayım.
Sen bilirsin.
4 dakika kalmış.
Şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda pizza yuvarlağına benzedi. Hemen şimdi şöyle içini dolduralım hızlı bir şekilde.
Ben içini şöyle dolduracağım sarıyla. Çünkü kaşar sarı olur.
Ben pişmiş halindeki sonrasındaki yapacağım da. Arkadaşlar bu arada biz şu anda PvP kanalı değiliz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Minecraft kanalıyız, o doğru, PvP kanalı değiliz.
Ya oyun kanalıyız lan işte.
Oyun kanalı deyince gidip GTA 5 mi çekeceğim?
Orada bir dur. Ya benim bilgisayarım şimdi GTA 5 insem yeni bir tane bilgisayar almak zorunda kalırım.
<laughs>
Çünkü alevlenir bilgisayar.
Bilgisayardan eser kalmaz arkadaşlar. Önce yuva
Ambulansı çağırırım. 112 numarası neydi?
çağlarım. <laughs> O benim esprimdi.
Çaldık lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 el atacağız, çıkacağız.
Tabii ki de 3 el değil. Arkadaşlar mini games oynayacağız. Bütün serverlarda
7, 7, 7, 7, 7. Dur 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
bulabildiğimiz kadar mini games'lere gireceğiz. Sizin için bugün Muhammed'le saymayı öğreniyoruz öncelikle.
Tamam dur. Şöyle şöyle yapalım.
Muhammed.
Orada bir blok mu vardı? <laughs> Bir blok kalmış değil mi? İki blok.
Arkadaşlar şu anda yaptığım şey biraz uzun sürüyor.
Bak burada da iki blok.
Neden?
Lucky blok.
Pizzanın
Yaşama şansının %100 olduğunu biliyor musun?
keşke Notch Minecraft'ta böyle pizzalık bir blok eklese. Bu arada arkadaşlar Master Building'e 1.8'deki itemlar gelmemiş. Ben şu anda 1.8'deyim.
Ve şu anda videodayken bilgisayarım kasmaya çok moğoluyor, moğollu. Moğollu. Ah. Arkadaşlar bu arada bizim
Oh be, tam yapmışım.
aklımda yalnız aklıma geldi arkadaşlar.
Aklıma geliyor geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Ne var oğlum?
Kürt. Kürt.
Copyright yemeyiz, merak etme. Gel.
Kürt ondan değil, sen Kürtsün. Kaç senelik şarkıyı söyle.
1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 9.
Biz ikimiz diyecektik copyright diyelim salak.
Şimdi 9'dan 2 çıkar. Tamam her neyse.
5. 9'dan 2 çıkınca 5 mi kalır la, 7 kalır.
Pizzanın dışını yaptım. Yetişebilir mi ki içi?
Abi sadece yemin ederim pizzanın bir kısmı zaten 10 dakika sürdü. Abi umarım yetişir ya.
4'e böleceğim pizzayı.
Üzülür.
Birisi zeytinli, biri şeyli, sucuklu. Böyle zeytinlerin arasına sucuk falan koyarım.
Ahmetli böyle kaşarlı bir tane. Evet şimdi pizzanın hemen böyle küçük parçalarından bölelim böyle pizzayı şu anda.
Lan ortadan ikiye bölmemiz lazım ve benim simetrim vardı. Hemen şöyle ortadan ikiye bölelim. Simetri olması çok güzel bir şey aslında. Her şeyi direkt hesaplayabiliyor. Ortadan ikiye bölebiliyor.
Ben 2 kere 2 6 eder. Direkt düz hesap, düz mantık.
Aa, 2 kere 2 6 mı eder yavrucuğum?
Kaç eder?
4 eder.
4 mü? Ben yemeğim. Arkadaşlar tövbe tövbe. Şimdi haç çizdim. Olmaz böyle şey.
Yoksa öyle ya. Böyle sucuklarla falan doldur şöyle.
Pizza şimdi en son yediğim pizza hatırlamam. Şöyle beyaz bir tane mantar.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Dur mantar da koyalım lan.
Alın size mantar arkadaşlar. Mantar fikri Muhammed'in benden çıktı. Ben şuraya hemen şöyle arkadaşlar yemin ederim bayağı zorladı bu.
Hemen şöyle şöyle zeytin de koyalım biraz.
Ben de şunu piknik sepeti gibi ayarlasam mı? Olamaz.
Allah kaşarı bol olsun. Sucuğu da bol olsun. Ben sucuğu severim böyle.
Kaşar sarı renkli olur, peynir yetiştiremedi.
Keşke benimki birinci olsa. Tabii benimki birinci olsun, kendimi camdan aşağı atmasam diyeyim.
Arkadaşlar
Ananı satayım. Aa!
ama birinci. <laughs> Evet umarım. Abi bu nasıl pizza hamuru?
Kiminki bu?
<laughs> En yüksekten bana en yüksek oyu ver. Verdin mi oyu?
En yüksek oyu mu vereyim? Bu seninki mi?
Evet. Evet. Neden yeşil verdin lan? Ben de sana... Oğlum sen, ben az önce sana şey vermiştim. <laughs> Bak ya. Muhammed ben sana artık hiç oy vermeyeceğim. Geri zekalı.
Oğlum o seninki miydi?
Arkadaşlar Mehmet'in şu anda piştiğini hepiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda en büyük orospu çocukluğunu yapıyor. Tabii ki de öyle bir şey demem. Ama emekliliğini
Abi ben seninki olduğunu bilmiyordum ki. Bu benimki galiba.
yalan atma Mehmet dedim ya.
Yok, bu benim değil.
Yalancıya bak.
Vallahi billahi bilmiyorum.
Önüme gelen her şey building vermezsem ben en iyiyim. Arkadaşlar siz de az önce duydunuz Mehmet, bu benimki dedim mi demedim mi?
Ne? Demedin.
Bak işte.
Bu benimki.
Bana ne? Zaten patlayacak ki. Al iyi oy veriyorum, al. Al.
Tamam ya, patlar mı? Ay patlama patlama.
Yemin.
Patlamadı.
Full benim oyum ayakta tutmuyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne?
Bu ne?
Tamam. Pizzayı da biraz.
Kola mı?
Abi şu an arkadaşlar sizi bilmem de şu ana kadar bana göre iyi olan yok. Ama adam buna uğraşmıştır ya.
Ama hazır pizza almışlar.
Arkadaşlar bu çok güzel olmuş. Ben buna is cookie'yi verebilirim.
Ben buna pembe verdim. Mor yani.
Niye pembe veriyorsun? Bana pembe vermedin daha.
Ama güzel olmuş. <laughs> Kesin bu kızınır.
Abi pizzayı biz şimdi çatalla mı yiyoruz? Doğru lan.
Ama bıçak veririz. Şimdi bıçağı kaldıralım hadi, arkama geç. Manu money money. Sarı veriyorum ben. Turuncu verdim hadi. Hadi turuncu verdim hadi.
Arkadaşlar umarım kazanırım. Abi 3.
Bu patlar.
La pizza üçgen olur la, üçgen adam uğraşmış mı?
Bu bir şeye benziyor.
Fuck you. Fuck you bitch'i gördük arkadaşlar.
Ben dedim. Birinci olamaz. Tabii ki de kiminki birinci olacak?
Arkadaşlar ben bunu çok iyi biliyorum. Adam bayağı büyük yapmış.
Adam sosis koymuş lan.
Bayağı uğraşmış için ben buna uğraştığı için ben buna good veriyorum.
Ben de good veriyorum. Hayır, ben pembe verdim. Mor verdim. Ah, elim çarptı.
Oo, adam güzel yapmış şimdi.
Bir dahakine Domino's yazacağım lan.
Ve reklam yaptık. Domino's bize para veriyor.
McDonald's. MC Danos. Ama orada MC yazıyor.
Evet adam buraya yazı yazmış, okumam lazım. Salami pizza. Ama bunun neresi pizza arkadaşlar şimdi?
Adam tek masaya uğraşmış. Turuncu veriyorum lan.
Arkadaşlar adamın patladıktan sonra Eliza çıktı hemen oyundan, gördüğünüz gibi quickly Eliza diyor.
Tabii ki de kimin birinci oldu ben.
Ya umarım ben kazanırım da.
Ya ben kazanacağım oğlum.
Abi gene ikinciyim.
Lan
Arkadaşlar.
adımı yazamamışlar. Niye adımı yazamadınız lan?
Gene ikinci oldum arkadaşlar ya.
Beyler ben videoyu durdurayım. Yeniden başlayınca geleceğiz. Isoldy Game'den hepinize... Lan videoyu durdurmuştum abi ya. Ha neyse.
Merhaba arkadaşlar. Bu nasıl girişti?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan.
Dur bu ne? QN. Dur çeviriyi açmıştım ben.
Bugün sizlerle şey oynayacağız.
Bakıyorum ben hemen. Ne lan?
Fuck Bitch demeyeceğim arkadaşlar. Tabii ki de bugün sizlerle Master Building oynuyoruz ve 3. bölümle karşınızdayız.
Oğlum 3. bölüm değil, ben videoyu durdurdum.
Tabii ki de bölüm olarak 3. bölümde şu anda Mehmet Salah video durdurduğu için bir dakika, ben gidip adamların yanına baksam mı acaba?
Kraliçeymiş bu. Kraliçe. Kanka kraliçe yapacağız şimdi.
Tamam. Kraliçe tacı yaparız, tamamdır, bu kadar.
Kraliçe. Pembe. Gözleri mavi olsun bari.
Arkadaşlar ben direkt kraliçenin yüzünü oynayacağım.
Gözleri mavi, boncuk mavi. Şöyle yün alalım. Tacı sarı. Sonra bu. Sonra bu. Sonra.
Arkadaşlar öncelikle bu 3. partta hiç bilmediğimiz bir şey kraliçe çıktı. Vey, benim İngilizcem tabii buna yetmez.
Acaba kraliçenin topuklarını yapayım mı? Boş ver. Kraliçenin ben ayaklarını yapayım yeter o bana. Keşke map yükleyebilsem. <laughs>
Evet, adamın düşündüğü mantık bu. Çocuk beynine yemin ederim arkadaşlar. Kraliçe nasıl yapılır'a bakmamıştır. Kraliçe
Zaten 4 dakika var. Kraliçe nasıl yapılır? 16 dakika. Onu izleyeceğim. Başka yabancı kanallarda.
Minecraft Queen yapımı. Abi ben şurayı neden büyük yaptım şöyle. Aa, cenaze var, Allah başımız sağ olsun.
Allah başımız sağ olsun.
Sağ olsun. Sağ olsun. Sağ olsun. Emin şan, emin şan.
<laughs>
<laughs> Aman oldum.
Gidiyor lan hayvan.
Sikerim onu ya, benim amcım yararım amına kodumun. Tövbe tövbe. He arkadaşlar bu arada bizim video
Yani bir de videoları falan kurcalarsa.
siz ben videoları sesi kısarak izleyin arkadaşlar. Sebebi çünkü fazla küfür içerikli. Aa!
Hatta ben her videonun başına koyarım. Kulaklık takın rica ederim. Telefon kulaklığı da olabilir. Her türlü kulaklık olabilir. Yeter ki kulaklık takın siz.
Şahsen benim kulaklığım telefon kulaklığı. Kraliçenin yüzü olmadı arkadaşlar.
Onu da ben verdim.
Yüzsüz. Kes lan. Senin kulaklığına mı kaldık? Çıkarttım istiyorsan yarın getireyim.
Hayır lan. Hadi başka kulaklığım yok ma.
Var ablamın kulaklığı.
iPhone kulaklığı.
Bana ne?
Bende de iPad kulaklığı var lan. <laughs> Var mı?
Aha, göster.
Bize gel gösterelim mi abisi?
Abi biz konuya daldık da arkadaşlar. Benim bu arada biraz...
Her hava atma konusu. Vay bende o var. Vay bende de bu var. Ben amına koyayım.
Adamın tek arkadan çıkıp bize laf yapsa ne olacak lan?
Bende Logitech 500 G502 var lan, var mı?
Yok ki.
Şaka yaptım. Evet, Logitech 502 olsa ben şurada ne yapmıştım?
<laughs> Makro.
Ben kırmıştım ki onu. Ben tüm mouse'larımı kırarım. Bir de benim her aldığım mouse'da orta tuş bozuluyor. Tekerlekler var ya. Bozuk onlar. Hep hepsi.
Muhammed çünkü fareleri vuruyor. Acaba Muhammed salak mı?
Dur şöyle şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kraliçenin yüzünü oynamaya başladık.
Sana sana tatlılara, ritimlere, bakılara bir gece günler arıyor. Biz şeyde 23 Nisan'da onu yapmıştık galiba. O şarkıydı.
Yaran adam.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Şaka yapmıştım. Erkek 60 TL. <laughs> Erkek 60 TL söyledi.
Abi bu kraliçe olmadı. Yemin ederim bu kraliçe olmadı. Ben bu kraliçeden korktum.
Dur şöyle hemen bir tacını yapalım.
Arkadaşlar şu kraliçe düz baksın böyle.
Burdacı geldi, burdacı.
Hurdacı. Sana benden bir ses geliyor, ondan bir ses geliyor. Abi şu ağzı böyle biraz cool yapalım.
Burdacı geldi, burdacı.
Eskici. Arkadaşlar önceden biz hurdacı geçerken falan hurdacı diye bağırıp apartmana kaçardık ne günlerde.
Ne zaman? Sorması hep ne zaman harbi? <laughs>
Hatta velet. <laughs> Tamam arkadaşlar. Böyle süper Muhammed ilk map her zamanki gibi benim oluyor. Bu sefer oy vermeyi unutma.
O zaman bir dahakine söyle. Bu benim şeyim diye.
Dedim zaten.
Koyarsam koyamadım ya.
Ağzı arkadaşlar. Bence şu kısım tamam da ağzı ne ya? Muhammed benim map.
Senin mi?
<laughs>
Vay kraliçeye bak. Anasını satayım, gel ağzına vereyim ben senin. Dur ağzına vereyim.
King kral. Abi arkaya saç yaptım, adam hala king diyor. Nasıl bir lordsun lan? Lord.
Tamam arkadaşlar, ben kazanmadım. Önüme gelene kötü oy vermek zorundayım.
Aynen. Bu ne biçim şey?
Abi spoiler'ı ver.
Kanka bir yeniden çeviriyi açık tut da.
Evet mesela ben bunu, bu bana gelse direkt hataya basarım yani, error benim error verir.
Bu benimki. Yok bu benim değil. Ey bu ne lan? Aa, bu ne?
En kötü oyu verdim, en kötü oyu verdim kiminse.
Aynen kırmızıyı verdim.
Senin değil mi?
Hayır.
Tamam.
Kendime şeyi vereceğim. En güzel benimki. Topukların teki yok.
Bu ne?
Benimki değil.
Senin kim oğlum bu?
Hayır.
Yetiştirememiş. Patlayacak zaten bu. Göte patlayacak.
Ver gitsin. Ver gazı.
Hayır.
Altından içine gömüldü. Bakayım benimki bu benimki.
Ben iki boyutlu şeylere...
Ya bu değildi. Bu değil. Hayır bu ne?
Senin mi?
Değil vallahi değil.
Abi baksana saçının içinde şu anda. Ve no arms. Armor.
Abi arka tarafında da yüzü var. Çok güzel.
<laughs>
Oy. Bu benim. Bu benimki. Bu benimki.
Arkadaşlar neden hep Muhammed yetiştiremiyor? Şunu bana bir yoruma belirtti. Mesela şu ayakkabı kaç numara oğlum?
Kanka onda vallahi dünyanın en büyük adamı bile giyemez.
Bunu gördük arkadaşlar. Bakalım.
Bana mor verdim değil mi?
O yüzden zaten var ya arkadaşlar şu anda
Bu güzel olmuş aslında ya. Hadi en kötü puanı vereyim.
abi adamı tek yemin ederim kraliçe değil kıllı maymun yapmış.
Bu. Ben bir kere Minecraft'ı bozmuştum.
Oh!
Bir tane mod yüklemeye çalışmıştım. O ne güzel maplerim vardı lan, o kadar şey yapmıştık, şey kurmuştuk.
Abi çok şekilli mi böyle kul saçma şekilli.
Hatta stat yapmıştım ben.
Arkadaşlar bu arada Minecraft şehir yapımına başlayabiliriz. Belki soru işareti. Tabii biz Muhammed'in beceriksizlikleriyle nasıl başlayabiliriz? Adamın sana... Ne? Ne? Ne yapıyorsun Muhammed? <laughs> Kıllı maymun! Kıllı maymun! Ahmet maymun, sana maymun dediğim buydu.
Bu senin mi?
Hayır.
Adam tedbir almış arkadaşlar. Uf. Abi. Arkadaşlar bugünlük bu bölümün sonuna da gelelim arkadaşlar. Çünkü iki de klipayı kurt alıyorum bu kartı.
Dur kanka <laughs> ya. Neyse. Michael.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın.
Beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın.
İyi günler ve günler. Abone olmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.